Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Karabe'de şimdiye kadar yayınladığımız içerikler içinden en favori olanları anlatacağım. Bu konuda çok mail alıyoruz. En sevdiğin ne, kimlerle çalışıyorsun filan diye. Ben de bunları tek bir videoda açıklamaya karar verdim ve şimdi merakınızı gidereceğim. on numaradan başlayalım. Öncelikli olarak gülmeyi sevip, hayal kurup bol para içinde yüzeceksiniz. Para bizde yok. O yüzden diğer ikisinin gazıyla idare ediyoruz. dokuz numarada olmazsa olmaz
Sigortalı bir işe gir.
diye çemkiren bir adet ebeveyn. Tabi biz o dönemleri çoktan atlattık. Bunu parodiye yeni başlayanlar için belirtmekte fayda var diye söylüyoruz. İnsanı gerçekten motive etmek konusunda birebir. sekiz numarada video çekerken kahkahalarıyla size destek olacak birileri olursa süper olur. Misal. Dalak düşürüp sizi suçlu çıkarmaya çalışan bu türden dostlarınız varsa motivasyonunuz gerçekten üst seviyelere çıkar. yedi numarada ekipman olarak bir adet cep telefonu her şeyimiz. Öyle lüküs kameralarmış, ışık ve ses sistemleriymiş, adını bilmediğimiz uçan helikopterle bilmem nelermiş. Bize ters. Biz skeç çocuğuyuz. Büyüyünce prodüksiyon çocuğu olacağız. altı numarada en önemli olmazsa olmazlardan mekan var. Kosif Emlak iki metreye üç metrelik alanıyla dev bir plato ihtiyacımızı karşılıyor. Zaman zaman güneş ışığını başrole alıp oyuncuyu fona bırakma yeteneğiyle olmazsa olmazlarımızdan. Tabii şirin yer bizim ambiyansı ile Buca sokakları en ideal yan setlerimizden. Bazen tek kişilik şovlarımızda ev konsepti imdadımıza koşan yerlerden. beş numarada belki bir numaraya yerleştirmemiz gereken bir adet Alper. Alper henüz dokuz yaşında ama soranlara dokuz ay on diyor. dokuz ay on günlük ne demek istiyor bilmiyoruz. Buçuklar onun için hala çok önemli. Alper'in dersleri de yaşı gibi dokuz buçuktan on numara. Alper mavi gözlü. Alper yakışıklı. Alper karizmatik. Alper gibi o. dört numarada Vahap abi var. Kendine has karizması ile ekibin bitirimi. Konuşmadığı ve mimiklerini kullandığı zaman mükemmel bir komedyen. Fakat tek bir kelime bile olsa metne sadık kalmadığı için atara atar yapıyor. üç numarada bir diğer olmazsa olmaz bir adet Ercan abi. Zaman zaman ben bugün yokum dese de onun yerine oynayacak biri mutlaka çıkacağı için sonradan ah ya ben bu rolünü nasıl kaçırdım demesi çok tatlı. <laughs> Benim videolarım en az üç yüz tık alır deyip hepimizi güldürme çabası da son kulvarda şaha kalkıyor. iki numarada Karabe'nin en olmazsa olmazlarından Göksel bulunuyor. Tabii tek başına Göksel yetmiyor. Belki sizin de Göksel adında bir arkadaşınız olabilir. Ama özellikle pala bıyık ve şapkasıyla ayrılmaz bir ikili olarak videolarınızı kolaylaştırır. Tabii siz bu kombinde kendi Göksel'inizi nereden bulursunuz bilmiyorum.
Ve geldik bir numaraya. Elbette yaratıcı fikrinizi mutlaka bir yere kaydetmeniz gerekiyor. Bunun için çeşitli yöntemler var elbette. Ben daha çok P C'ye Word olarak kaydetmeyi tercih ediyorum ama siz dilerseniz bir kalem ve defter yardımıyla fikirlerinizi yazıp kaydedebilirsiniz. Tabii bunun için bir fikrinizin olması gerekiyor. Aman burayı unutmayın derim. Evet arkadaşlar, Karabe'nin bu ayki favorilerini sıraladık. Siz üf bu ne ya diye düşünürken ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tıkına tıklarsanız bize bir tık daha kazandırmış olursunuz. Tıklamazsanız elbet tıkınız sağ olsun. Bakarsanız önümüzdeki ay ekibi genişletir, yeni karabecileri de en yeni favorilere ekleriz. Bu arada biz İzmir'deyiz. İsteyen dahil olabilir. Hepinize tıka basa gülmeceler dileriz.